Merhaba arkadaşlar, bugün size gibi net yetmiş part üçü izliyoruz. Ben de Y D P'den görmüştüm ama izleyecek vaktim olmadı. Ben o yüzden çok merak ediyorum ama Y D P bana alfa öldü diyen bir şey yapmıştı. Ve merak ediyorum gerçekten. Hadi izleyelim. Ne oluyor? Plunger kameraman. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz abici? O ne lan? Gidiyor Plunger kameramanla şeyimiz. Bunlar öleceğini söylemiş Y D P. Ne, neden ölecekler? O yüzden biraz üzgün izliyorum. Neden görmedi ya? Yukarıda İngilizce var ama biz görünmez oldular. Nasıl yani? Biri izledi oradan bizi. Gidelim diyor. Ne oluyor lan da? Ya da ona mı bakıyordum? Tavuk bize bence bu şey görememişti. Of. Vuramadı yine. Yeter lan. Bu elindeki şey neyse hepsini. Gidemezsin. Burada bir boss fight. Işınlanması da gitti. Gel lan adam gibi dövüş. Korkak tavuk. Yapma lan. Burada mı ölecek? Ne oluyor lan? <gasps> Öldü. Böyle mi ölmüyor? Y D P bunu mu diyordu? Yok ölmemiş. Enayi. Al. Bırak lan. Hayır. Öldü. Plunger kameramanda mı ölecek? Ne oluyor lan? T V Man geldi. Ne oldu? Neden kaçıyorsun lan?
Öldü mü lan şey? Oha, Woman'dan geldi. Sırtına atladı. Ve şu da geliyor. Şu bizimki. Oha. G-Man gibi bir şey oldu lan bu. Lan o da öldü ya. Herkes öldürüyor bu eşeği eşek. Tipsiz tipsiz. Bu nasıl büyüdü ya? Bu ne lan, ne oluyor? Ölmedi, gözleri açık. Yok lan şeymiş. Gidiyor gidiyor. Lan işte buran. Ne oluyor? Titan kameraman tuttu. Uf. Ölmedi. Tuttu. Ne yapacak? Asıl öldüren ırktan arkadaşı buydu. Ne yapacak? Ses mi çıkaracak? Evet. Uf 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 uf. Uf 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 uf. Kafası kayboldu lan. Adamı böcek gibi ezdin lan. İyi oldu. Speaker Woman bakıyor, sevgilisiydi herhalde bu. Şş, kanka. Plunger kameraman ölmedi. Sevineyim mi? Ama şimdi kesin ölecek. Herkes üzgün. Ne oluyor lan? Yine aynı şey çıktı. Lan yine mi sen? Ölmedi mi? Yok arada ka- Ne oluyor lan? Telefon ışığı. Oo, bütün şeyler yanında.
Well done. Thanks to you, that scientist is.
Sen mi? Bu ırkların hepsini bu mu yaptı?
However, bigger threat is coming. That's why
Ana şey ırka gelecek herhalde.
remains secret.
Şey neydi? Laptop.
No evidence left.
Bilgisayar ırkı. Bilgisayar ırkı geliyor. Dafuk ne diyorsun lan?
This
İngilizcem fazla olma.
not survive.
Siz anlayabiliyorsanız. Ne oluyor lan? Gitti. Dafuk bir şey. Ne oluyor lan? Dafuk buna neden böyle bir şey? T Woman tuttu zaten, o gitti diyor. Gittik biz. Son bir şey. İşaret yaptık.
İnanılmaz bir bölümdü. Ve bitti abi. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.